Lale Devri Öncesi Osmanlı. Osmanlı Devleti Sultan ikinci. Mustafa döneminde büyük toprak kayıplarına neden olan bin altı yüz doksan dokuz Karlofça ve bin yedi yüz İstanbul Antlaşmalarını imzaladı. Sultan üçüncü. Ahmet döneminde devletin dış siyasetini Karlofça Antlaşması'nın etkileri belirledi. Bu nedenle on sekizinci yüzyıl başlarından itibaren Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması ile kaybedilen topraklarını geri almaya çalıştı. on birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı. on sekizinci yüzyıl başlarında Rusya sıcak denizlere inme politikası için Baltık Denizi'ne yöneldi ve İsveç'e savaş açtı. Savaşın başlarında üstünlüğü elinde tutan İsveç Kralı yedinci Charles, bin yedi yüz dokuz yılında Rus Çarı birinci Petro'ya yenilerek Osmanlı Devleti'ne sığındı. Bunun üzerine Rusya, Osmanlı'dan yedinci Charles'ın teslim edilmesini istedi ancak üçüncü Ahmet bu isteği reddetti. Rusya ise İstanbul Antlaşması'na aykırı davranıp Osmanlı'ya savaş açtı. bin yedi yüz on bir yılında Osmanlı ordusu ile Rus ordusu Prut Nehri kenarında karşılaştı. Osmanlı ordusunun başındaki Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa Rus ordusunu sıkıştırdı ve Rusya barış istedi. Bunun üzerine bin yedi yüz on bir Prut Antlaşması imzalandı. Antlaşma ile bin yedi yüz yılındaki kaybedilen topraklar geri alındı. Tarihi komedi. Rivayete göre Baltacı Mehmet Paşa'nın barış imzalaması Rus Çariçesi Katerina'ya olan aşkındandır. Çariçe, barış imzalanmadan önceki gün Baltacı ile buluşmuştur ve onu barışa ikna etmiştir. Her ne kadar Prut Savaşı anlatılırken bu rivayet şaka mahiyetinde anlatılsa da bu rivayet gerçek değildir. Prut sonrasında Mora Yarımadası'nda ve bazı Ege adalarında yaşayan halk Osmanlı'dan Venedik'e karşı yardım istedi. Bunun üzerine Osmanlı bin yedi yüz on dört yılında Venedik'e savaş açtı. bin yedi yüz on beş yılında ise Osmanlı Mora ve çevre adaları geri aldı. Bu olay sonrasında Avusturya sıranın kendisine geleceğinden korkarak Venedik ile bin yedi yüz on altı yılında ittifak antlaşması imzaladı. Böylece Venedik ile devam eden savaşa Avusturya da katıldı. Hazırlıkların tamamlanmadan sevk edilen Osmanlı ordusu Tuna Nehri kıyısında Avusturya ordusu ile karşılaştı ve bozguna uğradı. Avusturya ordusu ise ilerleyişini sürdürerek Belgrad'ı fethetti. Bunun üzerine Sadrazam Damat İbrahim Paşa'nın barış isteği üzerine bin yedi yüz on sekiz yılında Pasarofça Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmadan sonra Osmanlı Devleti politika değiştirerek topraklarını korumaya yöneldi ve Lale Devri olarak adlandırılan yeni bir döneme geçiş yaptı. Biliyor musunuz? Karlofça ve Pasarofça Antlaşmaları sırasında yaşanan toprak kayıpları sınırlar dışında kalan Osmanlı Müslümanlarını Balkanlardan başta İstanbul olmak üzere Anadolu'ya doğru göçe zorlamıştı.